Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi İYİ Parti grubu adına saygıyla selamlıyorum. Sizlere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın birikmiş olan onlarca sorununu anlatmak için söz almış bulunmaktayım. Bu hususta Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener geçen hafta grup toplantımızda detaylı açıklamalar yaparak gurbette yaşayan vatandaşlarımıza sahip çıkmış, onlar için çözüm önerileri ortaya koymuştur. Değerli milletvekilleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yaşadıkları ülkelerde temsil sorunları var. Çifte vatandaşlık ve hukuki sorunları var. Ayrıca bulundukları ülkelerde katılım ve entegrasyon sorunları olduğu biliniyor. Ayrımcılık ve dışlanmaya maruz kalıyorlar. Yine yabancı düşmanlığı ile yüz yüze kalıyorlar. Bu kardeşlerimiz hayatlarını sürdürmek ve ülkelerine döviz kazandırmak için adeta gönüllü bir sürgüne tabi oldular. Çok ağır şartlarda çalıştılar. Yurt dışında çalışıp hem yaşadıkları ülke ekonomisine hem de ülkemizin ekonomisine büyük katkı sağladılar. Zor koşullara göğüs geren fedakar vatandaşlarımız memleketlerine duydukları sevgiden zerre taviz vermediler. Sıla ve gurbet arasında vatan sevgisini, memleket sevgisini hep yüreklerinde yaşattılar. Kimliklerini hep korumaya çalıştılar. Bu yüzden onları sadece döviz kaynağı gibi gören bir zihniyeti kabul edemeyiz. Onları yaşadıkları ülkelerdeki sorunlarıyla baş başa bırakamayız. Çünkü onlar bizim gurbetteki gönül ve kültür elçilerimizdir. AK Parti iktidarı sadece ülkemizde yaşayan vatandaşlarımız için değil, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için de kendi siyasi çıkarlarını düşünerek hareket ediyor. Beceriksizliklerini diaspora siyasetine de yansıtıyorlar. Yurt dışındaki vatandaşlarımıza hizmet için kurulan enstitüler, vakıflar ve başkanlıklar yandaşlara istihdam alanı olarak kullanılıyor. Bugün geldiğimiz noktada AK Parti'nin yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için dişe dokunur hiçbir politikası yoktur. Değerli milletvekilleri, AK Parti'nin nazarında yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın AK Parti'nin siyasi hedefleri doğrultusunda kullanışlı oldukları sürece bir değerleri vardır. İYİ Parti olarak biz yurt dışındaki vatandaşlarımızın meselelerini Türkiye'deki meseleler ile aynı ölçüde ciddiye alıyoruz. İyilerin iktidarında önümüzdeki dönemde milletimize sunacağımız seçim beyannamemizin haricinde yurt dışındaki vatandaşlarımıza yönelik özel ayrı bir seçim beyannamesi de hazırlıyoruz ve sunacağız.
İYİ Parti iktidarında yurt dışındaki vatandaşlarımıza hizmet eden kurumlar arasındaki koordinasyonun sağlanmasıyla ilgili bir altyapı çalışmasını ivedilikle başlatıp gerekli görüldüğü takdirde Yurtdışı Türkler Bakanlığı'nın oluşturulmasını ya da mevcut bir bakanlığın bu bağlamda genişletilmesini sağlayacağız. AK Parti'nin son dört yılda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın elinden aldığı hakları vatandaşlarımıza geri iade edeceğiz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de emekli olma hakkından faydalanmak için S S K'dan Bağkur'a geçiş yapmak zorunda kalmayacak. Yani daha fazla ödeyip daha düşük emeklilik maaşı almayacaklar. İYİ Parti olarak biz bu düzenlemeyi değiştirerek yurt dışı çalışma sürelerinin borçlandırıp Türkiye'de emekli olma hakkının da tekrar S G K üzerinden gerçekleşmesini sağlayacağız. Devletler arası sosyal güvenlik anlaşmalarının güncellenmesini ve bu bağlamda yurt dışı provizasyon, aktivasyon sağlık sistemi uygulamalarındaki sıkıntıların giderilerek özellikle Almanya'daki vatandaşlarımızın izinleri süresince bütün sağlık hizmetlerinden faydalanabilmelerini sağlayacağız. Özellikle yurt dışındaki milli S T K'lar ve vatandaşlarımızla doğrudan işbirliği yaparak kurumsal çalışmaları güçlendireceğiz. İYİ Parti iktidarına gerekli düzenlemeler yapılarak vatandaşlarımızın pasaport işlemleri on gün içinde tamamlanacaktır. Konsolosluklara yandaş istihdamına göre değil, liyakat esasına göre atama yapılacaktır. İnternet üzerinden e-konsolos işlemleri kolaylaştırılacak ve hizmete sunulacaktır. Konsolosluklarla ilgili dilek ve şikayetler için özel bir iletişim hattı kurulup hizmet kalitesi artırılacaktır. Değerli milletvekilleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için gümrüklerde, sınır kapılarımızda gişe sayısını artıracağız. Geçişleri hızlandırmak için her araca gümrük danışmanı adı altında görevli tahsis edeceğiz. Yine cenaze ve kurban işlemlerinde İslami gerekliliklere uygun uygulamaların yapılmasını sağlayacağız. Vefat etmiş vatandaşlarımızın cenaze ve yol işlemlerini tamamını devlet bütçesinden karşılayacağız. Yurt dışında kurban kesim alanlarının hizmete açılması için ilgili ülkelerle işbirliği içinde olunacak İslami kurallara uygun kesimhane ve alanlar sağlattıracağız. Sözün özü, İYİ Parti iktidarında yeryüzünün neresinde yaşarlarsa yaşasınlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sıfatında olan tüm vatandaşlarımız hak ettiği değer verilecek ve onların yüzleri güldürülecek diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.